Ucuz Marketler kanalıma hoş geldiniz. 11 Temmuz'da Bim Market'e gelecek ürünlerin kataloğu çıktı arkadaşlar. Ürünleri incelemeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk ürün harç çeşitleri. Kent Boringer köfte ve çıtır harcı 7 lira 50 kuruş. Patlıcan ezme, haydari, yoğurtlu köz biber ve atom meze çeşitleri 14 lira 50 kuruş. Kent markasının 10 adet 24 gram tavuk bulyonu 15 lira 50 kuruş. Tat kornişon turşusu 17 lira 50 kuruş. Tukaş marka 830 gram bezelye konservesi 24 lira 50 kuruş. Tamek 700 gram domates salçası 29 lira 75 kuruş. 3 adet 75 gram Dardanel marka ton balığı 39 lira 75 kuruş. 170 ml Sek marka bardak ayran 2 lira 75 kuruş. İçim marka %0,5 yağlı 1 litre süt 14 lira 50 kuruş. Banvit marka 170 gram yarım ay piliç sucuk 19 lira 75 kuruş. Kefir sevenler için 1 litre orman meyveli kefir 28 lira 50 kuruş. 1 kilo Şıtoğlu marka geleneksel çilek reçeli 39 lira 75 kuruş. Çocuklar için 6 adet 180 ml İçimino marka kakaolu süt 34 lira 50 kuruş. 850 gram balcı petek marka süzme çiçek balı 49 lira. Marmara Birlik 950 gram yağlı salamura doğal siyah zeytin 79 lira 50 kuruş. İçim marka az yağlı kaymaksız 1 kilo 750 gram yoğurt 39 lira 75 kuruş. Dost marka 5 kilo yarım yağlı yoğurt 95 lira. Kici tam yağlı 250 gram beyaz peynir 27 lira 50 kuruş. 400 gram içim labne 39 lira 50 kuruş. Karlıdağ 400 gram topak tereyağı 89 lira. Bahçıvan tam yağlı 1 kilo tost peyniri 139 lira. Gündoğdu marka 1 kilo 200 gram yarım yağlı dilimli tost peyniri 155 lira. Süt marka tam yağlı 1 kilo kaşar peyniri 155 lira. Bu videoda Bim Market'in 11 Temmuz aktüel ürünlerini inceledik. Bu tarz aktüel ürünler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca daha fazla video için beğenir ve yorum yaparsanız sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.